Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle e-okul notlarına bakıyoruz. Ben size e-okul notlarım bu kadar güzel notlar. Yani bence e, Türk ödülü doksan seksen beş. Bence ben güzel öğretmenim doksan yüz geçirmiş. Bu da ortalama doksan yirmi beş. E, fen doksan yüz. E, burada seksen üç yazmış lazım. seksen üç anlamında yüz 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 geçirmiş hepsi. Görsel sanatlar yüz zaten yüz. İnsan hakları, yurttaşlık ve demokrasi yüz doksan beş, yüz, yüz doksan sekiz, yetmiş beş, matematik doksan, doksan üç, yüz doksan üç, doksan, yüz, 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 müzik yüz, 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 oyun ve fiziki yüz, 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 sosyal doksan, yüz, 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 trafik güvenliği, trafik ve ilk yardım eğitimi yüz, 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 Türkçe doksan sekiz, doksan beş, doksan iki, dokuz, yüz, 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 yabancı dil seksen beş, ana seksen beş almışım daha ilkinden. İkinci seneden doksan beş almışım. Daha yeni olduk. Bir iki gün yok. üç dört gün oldu arkadaşlar. Neredeyse. Aa, seksen beş doksan beş almışım. İyi iyi. doksan geçmiş ortalama. Şimdi bu buna baktık. Sıra bakalım. Birinci sınıf notlarımı çok merak ediyorum. Birinci sınıf notlarım. Görsel sanatlar doksan, seksen üç, doksan, seksen bir, seksen altı, seksen altı, seksen, seksen beş, doksan, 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 seksen beş, yetmiş altı. İkinci dönem notları ise e, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz doksan beş, doksan beş, seksen beş, seksen beş, doksan, seksen, seksen, yüz seksen. Bu kadarmış birinci sınıfta. İkinci sınıfa bakalım. İkinci sınıf. Hadi. Şöyle görünüyor. İkinci sınıfta çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok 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 iyi. En sonunda iyi, yabancı değilmiş. Bunların hepsi çok iyi. Hepsi çok iyi. Neyse üçe bakalım. Ee, üç nasılmış? Hepsi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Az önce gösterdiğim ise iki, iki dönemde çok iyi. Az önce gösterdim ise e, notlarını. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kısa bir video oldu. Kusura bakmayın, e-okul notlarımı gösterdim size. Ee, şöyle isterseniz üçüncü sınıf e, şeyine de bakalım. Davranış notlarına bakalım. Davranış notları üç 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 üç. üçüncü sınıf, ikinci sınıf ve dördüncü sınıfa bakalım. üç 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 üç. ikiye bakalım. üç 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 üç. bire bakalım. Hepsi full üç, sadece kendini tanımak ikiymiş. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve